Tamam da bir müdürünüzle
Memur Bey.
Buyurun.
Memur Bey, sorgu odası boş mu?
Daha yeni geldim şehre. Şehir dışındaydım.
Ha, yeni mi geldin?
Ya
Gelir gelmez polis oldun ha?
Oğlum hiç
Yok. Şehir dışındaydım. Daha yeni giriş yaptım şehre.
Tabii, açar mısınız kapıyı?
Tabii, buyurun memur.
Böyle gelin.
Geleyim komiserim. Ayıpsınız. <laughs>
Kim? Şu mu zaman?
Avukat Bey bayağı bir şey.
Allah aşkına
Yani
Biz yeni geldik şehre.
Daha düğün var.
Memur Bey.
Yurt dışına
EFT olarak da kabul edebilirim.
Nasıl yok?
Bir dakika.
Ha, müdürünüzle konuşsam.
Ha, yeni misiniz? O zaman O zaman şimdilik orijinal fiyatını alayım, bir dahaki sefere <laughs> şey yaparız.
Evet.
Şimdilik 4500 lira
Tamam bakın ya. O yokken karar vermek size düşüyor.
Tamam.
Müsait olan biri bakabilir mi içeriye?
O yoksa size düşüyor karar
Hayır, Ebru ver.
Memur
Ya bakın ya.
Neydi acaba? Johnny mi biriniz?
Rica ediyorum ya. Bir saattir.
Yok, ben şimdi bakacağım. Kimliğinizi alabilir miyim?
Ben mi?
Memur Bey, bir bakar mısın memurum?
Benim 45.
Buyurun komutanım.
Şöyle içeriye bakalım.
Donu falan da. Dona kadar alacağız biliyor musun?
Göreceğiz kim kimden donuna kadar alıyor.
Buyurun.
Memurum. Bir kaza yaşanmış da motelde.
Buyurun komutanım.
Arkadaşlarla ilgilenirsiniz diye buraya getirdik.
Ne kazası?
Sinir Sırıl sırıl konuş. Siz söz verin, biz konuşalım komiserim.
Trafik kazası.
Trafik kazası.
Şimdi şöyle anlatayım ben. Avukat Bey motelden çıkmak üzereyken İsa Bey'in arabasını arkadan çarpıyor.
İhsan.
Evet.
İhsan Bey. Aracı hasar alıyor.
Camı kırılıyor.
Camı
Arka cam, arka tampon, ön tamponda hasarlar var. Vesaire vesaire.
Arkadan vurup ön nasıl kırılıyor onun hala meçhul.
Bir dakika avukat bey.
Araba külüstür ya ondan.
Pardon.
Heh, şimdi. Sonrasında İhsan Bey arabanın masrafının 50 bin olduğunu söylüyor avukat bey'e. Avukat Bey de oradaki mekaniğe sordurtuyor. Bunun masrafı ne kadar çıkar? Bir bakalım diye.
Ben sordurtmuyorum. Bu arkadaş mekanik diye tanıttığı birini getirdi.
Ha.
Teminimin lafını bir kesmeyin bir dakika.
Ben getirmedim. O oradaydı zaten.
Anladım. Bu kod ceketli mekanikte masrafın 50 bin değil de 25 bin olduğunu söylüyor. Bunun üzerine iki arkadaş tartışmaya başladı. Ben de tartışmayı görünce olaya dahil oldum.
Komiserim, lafınızı böldüm. Arkadaş benden kaç para istiyor peki? Kendi ağzıyla beyan etti.
Şimdi ben mevzuyu anlatabilir miyim?
50 bin.
50 bin.
Bak konuyu tek taraflı dinlediniz.
Bu alenen dolandırıcılıktır komiserim.
Sadece avukatın ağzından dinlediniz. Beni hiç konuşturmuyorsunuz.
Hayır, teğmenin ağzından dinledik.
Bir susacak mısın?
Benden dinlemediniz ki.
Bir dakika beyler, karakolda olduğunuzu unutmayın.
Susacak mısın?
İhsan Bey sakin olalım lütfen.
Hayır, ben sakin sakin konuşuyorum şu an. Bak sadece tek taraflı dinleyip olayı o şekilde
Sinirlenme hocam.
Tabii tabii.
anlatıyorsunuz.
Daha beni dinlemediler oğlum.
Tabii bir de sizi dinleyeyim o zaman.
He. Siz öncelikle şu JÖH'teki arkadaşlara bir sorar mısınız? Motelden çıkış bölümünde kimi uyardıklarını bir öğrenir misiniz?
Tamam.
Efendim?
Adalet Bakanı mı, Sağlık Bakanı mı, bir bakan vardı. Motelden çıkış yaparken bizi uyardılar. Biz yanlış yoldan girdik. Bu arkadaş da geldi.
Bizzat ben uyardım, evet.
Siz vardınız değil mi? Bu arkadaş da geldi, arkadan vurdu.
Aynen. Size çarptı, gördüm, evet.
Evet.
Gördünüz değil mi? Şimdi biz yanlış yerden girdiğimizi söylüyoruz. Ondan sonra düzelttik mi kendimizi? Düzelttik. Bu arkadaş çıkıyorum dedi.
Hı hı.
Birincisi orada yalan ifade konuşuyor.
Çıkıyordum.
Şimdi arkadan vuran avukat bey değil mi?
Çıkıyorum deyip çıktı arkadaş, evet.
Yanlış anlamadım
Komiserim
Ya bak
ben.
bir de ben
Aynen.
hem yanlış yoldan giriyor hem de motelden çıkıyordum diye yalan ifadede bulunuyor.
anlatabilir miyim? İfademi vereyim sonra arkadaş versin.
Tabii oradayız biz şu an.
Şimdi
Komiserim ifademi hemen çok hızlı vereyim.
Bir susacak mısın? Ben mevzuyu anlatıyorum. Bir susacak mısın?
Hocam mevzuyu anlatmıyorsun ki motelin girişini çıkışını anlatıyorsun. Böyle dava yürümez.
Tamam da kaza zaten motelin çıkış kısmında oldu. Ama sen motelden çıkıyorum diye söyledin.
Tamam anlatayım işte.
Yalan konuşma.
Bırak anlatayım.
Hay, tamam ben anlatıyorum.
Niye korkuyorsun bu kadar?
Sen niye anlatıyorsun?
Tamam anlat bitir hadi.
Sen az önce konuşurken ben seni dinliyorum. Asıl sen beni dinleyeceksin şu anda.
Ben konuşmadım ki. Teğmen konuştu.
Arkadaşlar.
Tamam avukat bey bir şey yapalım.
Arkadaşı susturur musunuz? Ben mevzuyu anlatıyorum. Ondan sonra döndük diğer taraftan girdik içeriye. Ben bu arkadaşın yanına gittim. Bu arabanın hasarını öder misin dedim güzellikle. Senin arabanda hasar var. Ben sana para vermem dedi. Dilencilere verecek param yok dedi. Küfür etti.
Hı hı. Hı hı.
Keşke o GoPro kaydım olsaydı da gösterseydim. Ama oradaki insanlar şahittir.
Benim var hocam, benim var. Şu an yalan ifadeni de çekiyor.
Tamam çek çek.
<laughs> Güzel.
Çek birazdan izleriz. Sıkıntı yok. Ondan sonra
Ya şimdi
Davadayım kabul.
ben buna dedim ki bu arabanın masrafı en az 50 bindir diye düşündüm.
avukat bey.
50 bin lira ver ödeşelim dedim. Ben kimsenin parasında gözüm yok.
Arkadaşlar.
Ondan sonra Eren Mezarcı geldi.
Hı hı.
Mekanikmiş ben bilmiyordum arkadaşım ama mekanik olduğunu bilmiyordum. Ben mekaniğim dedi. Bir fiyat çıkartayım size dedi.
Atış var.
Baktı araca. İkinci el çıkma parçalardan 25-30 bine hallederiz dedi. Sen 25 bine anlaşın dedi.
Yeşil motor, yeşil motor.
Ben tamam dedim.
Hı.
Hiç ağzımı dahi açmadım. Onu da vermek yerine 50 dolar atıp al bu
Tamam.
Tutun onları, gidiyorum onları.
sana yeter deyip arabasını binip çekip gitmeye çalıştı.
Hı.
Beni de al bir yoldan, beni de al, beni de al o araç.
Tamam İsa Bey, biz sizin zararınızı karşılayacağız efendim.
Ben anlatabilir miyim bir de? Hayır hayır ne zarar?
Hayır bak mevzu zarar karşılamak değil.
Ya komiserim böyle yürüyecekse ben çekeyim ya.
Bu arkadaşın yalan konuşması.
Yeşil motor şu an
Hayda.
Gerçekten böyle bir ifade almıyor. Benim ifadem alınmadı yani.
Bakın arkadaşlar, siz çözüm odaklı değil sorun odaklı
Senin ifadeni yukarıda aldılar otelde.
Komiserim tamam diyorum ki
ilerliyorsunuz.
Tekerleğini
bu arkadaş siz de
evet, katılıyorum.
civarda kaçış halinde silah ateşi etmiştir.
şahitsiniz. Anlatıyorum.
Hı.
Siz de şahitsiniz. Ben motelin çıkışında bu arkadaşı arkadan vurdum. Sonra bu arkadaş tutşun tutşun dedi.
Evet.
Geldiler parayı istediler. Ben de dedim ki hocam bakayım dedim cam kırılmış. En baba dedim ne kadar 5000 o.
Senin gözlerin bulanmış. Cam kırığı değil o.
Bak bölme ya. Öf, bu ne ya?
Az önce sen aynısını yapıyordun. Nasıl oluyormuş?
Ya böldüm mü hocam ben seni?
Birbirinizi bölmeyin lütfen arkadaşlar.
Ya beyler,
Ayıp.
Sonra
teker teker illa teker teker ayrı odalarda mı dinleyelim sizi?
Ayıp.
yok. Sonra komiserim gittim.
Yani.
Dedi ki bana 50 bin lira.
Allah Allah.
Araç kaç para? 200 bin liralar. 200 bin liralık arabanın camı nasıl 50 bin lira olabilir?
Bir tane ölü var bizden.
Sonra dedim ki dava açabilirsin, ben vermeyeceğim, dolandırıcılık. Komiserim şahit dedi ki komiserim bu araç normalde bu kadar değil de ben 50 bin lira istedim dedi. Haksız mıyım komiserim?
Hı hı. Haklısınız, haklısınız.
Tamam, bu dolandırıcılıkta bu arkadaşlar hakkında işlem yapılıp hiçbir şekilde zararının karşılanmamasını arz ediyorum. Aksi takdirde devlete taşıyacağım. Böyle bir şey yok.
Tamam. O zaman şu GoPro kaydını açar mısın, izleyelim.
Dolandırıcılık yaptığını şahsen komiserim duydu. Komiserim şahsen duydu dolandırıcılık olduğunu.
Tamam, GoPro kaydım var diyorsun. Açalım izleyelim.
Tamam, şu kayda bir baksak aslında iyi olur.
Arkadaşlar
Hocam komiser diyorum ki şahit yalancı mı diyorsun devletin polisi?
Tamam, GoPro kaydını çıkartır mısın diyorum ben de sana.
Tam çıkartırım.
GoPro kaydını çıkarmana gerek yok İhsan Bey.
Tamam, çıkart izleyelim o zaman. Efendim.
Ya bu neden bu kadar yokuşa sürüyor? Suçlusun arkadaşım,
Tamam.
Hayır, asıl
dolandırıcısın.
Bir dakika.
suçlu olan sensin.
Köpeksin.
Bir dakika.
Bak ben kendim söylüyorum zaten. Bak ben bilmeden rakam verdim diye söylüyorum zaten.
Hayır dedin ki 25, ben 50 istiyorum dedim bana.
Hayır.
Neye 50 istiyorsun ya sen?
25 tane 50 istiyorum demedim ben senden. Ben bilmiyordum rakamı.
Hocam polis burada duydu. Polis duydu.
Ben öyle bir şey konuştum mu memur bey?
Komiserim ben daha fazla konuşmayacağım. Bu arkadaşın hakkında işlem talep ediyorum. Yani
Komutanım.
Ben de bu arkadaşın işine hakkını talep ediyorum.
mecburi olarak.
Yalan ifade artı bana küfür ve
Hayır, dava olarak,
Beyler.
hakaret artı arabamı çarptı.
hukuk olarak şu anda alınman gerekiyor hocam.
Beyler. Eğer bir susarsanız komutanla konuşacağım.
Hukuku bilen benim, sen değilsin burada. Tabii ki.
Devam ediyoruz, devam ediyoruz önümde.
Kaç sene hukuk
Buyurun.
Şimdi komutanım, olayı siz biliyorsunuz galiba.
okumuşuz, elin adamı.
Kaçırmıyorum, hala önümde devam ediyor.
Aynen yarım yamalak.
Şimdi ne yapalım?
İleride. Döndü.
Şu olaya hakim olan sizsiniz çünkü ben şehre yeni
Valla
Kaçırmadan ne yaparsan yap.
geldim.
hı hı.
O buraya destek lazım.
Şimdi ne yapalım?
Şimdi şöyle yapacağız.
Geliyorum. Üçü de burada, üçü de burada. Üç kişi tarıyorlar.
İhsan Bey'in zararını karşılayın.
Neden ama işte?
Geliyorum.
Sonuçta bir kaza yaşamış ve
Tamam.
Tamam işlem yapılması gerekiyor bu arkadaş
bu
Olabilir kaçıran şahıs olur ama.
hakkında.
Evet, senin hakkında yapılması gerekiyor.
Acil destek.
Doğru diyorsun.
Alenen dolandırıcılık var çünkü komiserim.
Kaza yaptı.
Anayasaya göre böyle. Aksi takdirde devlet
hmm,
Devletin koymuş olduğu yasa, bir saniye.
anayasaya ihlalden sıkıntı yaratacak.
Bir saniye bir şey söyleyebilir miyim?
Ben aklımı arayacağım hocam.
tabii.
Bu mekanikçilere devletin koymuş olduğu bir şey var.
Bu kadar uzattığın için ben aklımı arayacağım.
Bildiğim kadarıyla. Parça başına bir fiyat belirlendiydi.
Yerde arka tarafta motorda değil, arka tarafında motorun arkanızda.
Hı.
İsterseniz oradan bir fiyat
O
Tamam, zararınızı
çıkartalım.
o mekaniği bir çağırır mısınız o mekaniği?
yolladım IBAN'a. İBAN'a zararınızı
Dur, arayayım bir saniye.
Bu arada tehdit de var.
yolladım.
Tehdit de var. Bu arkadaş buradan cidden çıkarsa ben devlete başvuracağım.
Siz memur bey siz arkadaşın
Böyle bir şey yok.
Kişiler.
IBAN'ını sormadan nereden öğrenip de yolladınız acaba?
EMS yardım et.
Ha işte. Kendisi 50 dolar gönderiyor dalga geçer gibi benden.
Telefonunda yazıyor. Telefonunu çıkartmış. Telefonunda yazıyor.
Efendim?
Dur arıyorum ya. Bir saniye. Eren'i arıyorum bir saniye.
Aa,
Tehdit de ediyor bu arkadaş beni, hala zarar karşılarım.
Ben seni tehdit etmedim. Yalan konuşma.
Ya seninle ben davada değil başka yerde ilgileneceğim diyen kimdi hocam?
Başka ben söylemedim öyle bir şey.
Kim söyledi? Abdurrahman amcam mı söyledi?
Ben söylemedim. Orası kalabalıktı. Herkes söylemiş olabilir.
Arkadaşlar bence fazla uzatmaya gerek yok.
Şu an ekip arkadaşlarım zor durumda. Şu uğraştığım şeye bak ya.
Büyük bir ihbar geldi şu anda bize.
Tam bu arkadaşı almanız gerekiyor komiserim anayasaya göre.
Tamam, zararınız karşılandı.
Müdürüm atış izni istiyor.
Hayır, almanız gerekiyor ama hocam diyorum ki ceza vermek zorundasınız.
Tamam, bu arkadaşı alın lütfen. Dolandırıcılıktan alın.
Dolandırıcılıktan.
Alın bu arkadaşı. Dolandırıcılıktan.
Dolandırıcılık ve tehdit var.
Beni mi alıyorsunuz dolandırıcılıktan?
Evet.
Tabii ki sizi alıyoruz.
Sebep?
Başka kimi alacağız?
Alenen söyledin adama 50 bin istedim diye.
Sebep neymiş? Bir saniye, bir saniye.
Siz kendi ağzınızla söylediniz bize. Aracın fiyatın zararı 25 bindi.
Hayır, ne söyledim ya?
Fakat siz 50 bin dediniz.
Ben bilmediğim rakamı söyledim.
Teşekkür ederim komiserim.
Ya sabır.
Adalet her zaman yerini buluyor Allah'a şükürler olsun.
Vur vur.
Benim zararım karşılandı derken bana hiçbir şey gelmedi hayret.
Düştü biri.
Kontrol et telefonunu.
Ne? Hayır gelmedi. Etti.
Emin misin gelmediğine?
Evet eminim.
Çünkü attım ben senin şeye, IBAN'a.
Sen benim IBAN'ımı nereden biliyorsun ki? Ayrıca ben sebepsiz yere...
Telefonunda yazıyor IBAN'ı.
Hayır bak ben şu an sebepsiz yere şey yapıyorum. Farkında mısın?
3 adet kişi yönden destek isteyin arkadaşlar. Destek.
Şu an çok yanlış yapıyorsunuz.
Poyraz. Motorla geçiyor önümden. Bir tane motorla geçiyor, alakası var mı?
Şimdi ben geliyorum.
Memur Bey ne kadar kalacağım ben burada?
Bir dakika bekle.
Yeşil motor. Bir de iki kişi var motorda, bir motorda. Ben bir tane.
Ben olay kapansın, o arkadaşım karakoldan uzaklaşsın diye böyle bir şey yaptım.
Hayır bak ama onun gözünde siz onu haklı konuma çıkartıyorsunuz. Bu yanlış bir şey.
İstediği konuma çıksın arkadaşım.
Ya olay kapansın artık.
İkisi de bu.
Bizim burada başımızın ağrıması mı şey?
Yani destek istiyorlar ya.
Ama bak ben onu tehdit etmedim.
Desteğe kadar uzayacaktı yoksa konu.
Yalan konuşuyor.
2 saat destek
Oğlum bas, araç 400 basıyor, bas ya.
Hayır
Yok, ben o
uğraştırmayın bizi.
GoPro'dan izleyelim abi.
destekten kastetmemiştim.
Niye öyle diyorsunuz ya?
Hayır, senin zararın karşılanmadı mı?
Bana bir şey gelmedi. Hayır ben ayrıca sizden para istemiyorum ki.
Tamam, verin
Dilenci değilim, bir şey değilim. Allah aşkına param var.
MS'dan LSPD'ye.
Hayır avukat diyor ona niye ayrıca yükleniyorsunuz siz?
Sizi arkadan çıkaralım. Memur bey, arkadan çıkaralım bu arkadaşı.
Sebep niye? Hayır niye çıkacağım?
Arka çıkış kapalı artık.
Kapalı mı abi? Tamam, mecburen çıkaralım.
Aynen.
Motora bırakır mısınız beni?
Şimdi bizim ekip arkadaşları
Tabii bırakırız.
Morgan yere destek
siz jandarma özel harekattan destek istiyor da dur ben silah kuşanacağım falan. Geliyorum.
Tamam kuşan.
Allah.
Arkadaşlar 587 ile 588 arasında bir ekip gönderebilir misiniz? Burada kalın.
Müdürüm biraz çatışmadayız da.
Tolga memurum iyi misin?
Kasap Et derdinde koyun can derdinde ya.
Motor Vurun şunu.
3000 var üstüme, 50 bin al. Tamamdır işte.
Olur.
Memur bey.
Ben bunu hastaneye yetiştiriyorum.
Buyurun.
Alp Ak burada mı acaba? En son bu karakola almışlardı ama.
Herkes saldık. Şu an kimse yok karakolda.
Gerekirse arkadaki sivil aracını aldım.
Ha, tamam, teşekkürler.
Rica ederim.
Hastaneye gelin.
Adrenalin olarak şey yapabilirsin. Ben de hiçbir şey yok.
Allah kaçırmaya çalışabilirler.
Ya sıkıntı yok.
Arkadaşlar arızalı. İki lastik patlak olunca mı yola devam edemiyoruz, bir lastik olunca mı?
Bir lastik diye biliyorum ama sen diğerinde patlat.
Tek lastik patlak ya. Tamir de edilmiyor.
Yani baştan söyleyeyim ki
Tolga abi. Ağır silah var üstünde değil mi?
Efendim canım. Yok.
gördün mü? Direkt ağır silah sordu. Gördün mü? Anlatabiliyorum değil mi demek istediğimi?
İbrahim abi sende var mı ağır silah?
Bende yok. Bende ne arasın ağır silah? Ben vatanını milletini seven
Ya ağır
Bu arada
vatandaşına saygılı biriyimdir.
yok, ağır silah lazım.
sen o üstündekileri niye giyiyorsun?
Çatışma matışma oluyor. Şehirde kıyamet kopuyor.
Tamam da SWAT niye giydin sen?
Ben SWAT'ta değilim.
Desteğe gideceğim çünkü.
Normal komiser kıyafetindeyim şu an arkadaşlar.
Anlamı yok. O halde giy.
Beyler durun. Karakola doğru gitti motorun şahıs. Anlaşıldı. Ateş sizden mi? Evet. Yakalayın şu adamları beyler, bırakmayın. Neredeler?
Bana gelişim böyleydi.
Sen misin Aytuğ?
Müdürüm ben Can, baş memur.
He?
Baş memur Can müdürüm.
Baş memurcuğum, tamam. Tamam. Ne yapıyorsan devam et.
İntihar etti.
Müdürüm burada durmadan şu anda içeri
İyi misiniz?
Poyraz, biliyor musun? Devran nerede?
Bas hastane.
Buyurun. Karakol.
Aytuğ dinlemede mi?
Aytu.
Dinlemede.
Mesai dışında.
Anlaşılmadı.
Şahsın motoru burada, şahsın motoru burada. Bu kişiyi sorgulayabiliriz. Öğrenebiliriz belki.
Yüzüğündeki şeyi içip mi? Yoksa aşağı mı atladı?
Müdürüm, şahısları gördüğümüz yerde ateş izni var değil mi?
Allah Allah. Üstümde yol da yok. Nerede bunlar ya?
Önümde bir tane küçük bir araç var. Mücevhere girdiler. Her soygunu var arkadaşlar. Bütün ekiplere sesleniyorum. Mücevher soygunu var. Mücevher soygunu olacak. Mücevhere girdiler. Bir adet rehineleri var.
LSPD dinlemede mi beni arkadaşlar?
Dinlemede.
Mücevher soygunu var artık, destek olacak mı buraya?
Geliyoruz, geliyoruz.
Sizin mücevherinizin. Market soygunu var.
Market değil mücevher.
LSPD.
Johnson. Şüpheli dediğim araç mücevher soygunu yapmaya gitti.
Abi ateş etmeyin. Allah tarafından bir sıkıntısı olmuyor.
Şimdilik şöyle gidelim. Geç Pati.
Kapan koy.
Bak şuraya koy. Yanıma gel. Yanıma gel. Çabuk hızlı gel yanıma.
Koy sen koy.
Koyayım mı?
İstemem.
Alamasınlar.
Öyle bir şey demedim.
Kapan istemiyorlar. Amirden emir bekliyor.
İstemiyorlar.
Beyler araçların çıkabileceği bir yeri açın sadece, bir tarafı. Ya sağa ya sola.
Kenara geçiyorum.
Ay amirim, arkadayım.
Beyler araçlarınızın başına geçin ama binmeyin.
Kaç saniye bekliyoruz? İhbar var.
Onları yakalarlar her türlü.
Çıkış yapılıyor, hazırlanın. Bekleyin beyler, bekleyin araçlar. Sürücüler.
Takip etmek için emiri bekliyorum.
Müdürüm. Jandarmadan LSPD'ye.
Dinlemede.
Bir çekim var şu an.
Takip aldım, takip al, takip al. Al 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 al.
Anlaşıldı, anlaşıldı.
LSPD dinlemede dinliyorum.
Bana yetkili bir arkadaş gelsin.
Buradayım abi. Abi. Serkan abi nereye gitti?
Arkadaşlar o arabayla uçarak giden kim? Bak çıkacağım bunun için saçmalamasın bir daha.
Kaza yaptı arkadaşlar.
Biz şu an soygundayız ama.
<laughs> Ya bize diyorlar ya da başkası.
Anlık bir sorun çıktı da gözümde, kusura bakmayın. İlk defa oldu bu arada, haberiniz olsun.
Kaçıyor kaçıyor komutanım, yukarıya kaçıyor.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Ateş izni istiyorum, ateş.
Ya. Ya arabaya binip uçuyor ya.
Aynen.
İnanılmaz ya.
Nerede?
Abi silah doğru.
Alın arkadaş, alın alın alın.
Çok sağ olun komutan Bey.
Ne bileyim ya, adam 10 kişi silah tutuyor.
Tam zamanında geldiniz.
Ya.
Tamam atla.
Yaralı vuruldu. EMS gibi son.
Tamam. Arkadaşlar adam 4 tane silahın ardından gaza basıp gitmeye cesaret etti. Bunu yapan
Hemen evet çıkıyor. Kimlik numarasını alın, belediyeyi bitirin. Uğraşmayın, sizi uğraştırın, sizi uğraşmayın.
Var var, doktor içeride.
Nerede? Doktor.
Şöyle bırakın da gel gel.
Doktor bey çok acil doktor bey.
Tamam bırakın.
Bu muydu o araçla kaçan?
Bu arkadaşı bana sor. Bu arkadaş.
Havada mı bu, bana mı öyle gözüküyor?
Bey şöyle uzanın siz istirahat edin.
Uzanayım.
Beyefendiye ne oldu?
Poyraz iyi misin?
Vallahi kaza yaptı, sonra bir elinden görürsünüz.
Allah bir anda adamı silah tutuyordum, ne olduğunu anlamadım, bir şeyler oldu bana.
Elinden vuruldu sanırım böyle kolundan bacağından.
Vallahi hiçbir şey anlamadım, bana ne oldu ya?
Sen bir araya gittin ya.
Araya mı gittim?
Hmm.
İyi misiniz memurum?
Ya bizden biri vurmadı ama ezdi galiba seni. Öyle hatırlıyorum.
Ezdi mi?
Nasıl doktor bey? Yaşar değil mi?
Yaşar yaşar, daha çok yaşayacak o.